Adana, Elazığ, Tunceli gibi ikinci bölge dediğimiz yerlerde yüz bir lira. Kayseri, Gaziantep, Mersin, Sivas gibi üçüncü bölgede elli dokuz lira. Ankara, Konya, Trabzon, Niğde. Tabii burada bazı illerin bazı bölgeleri ikinci bölge, üçüncü bölge ilçeler vesaire var.
Hı hı, değişebilir orada.
Onları şey fazla detaya girmiyorum ama dördüncü bölgede kırk iki lira. Ve evet, e, beşinci bölge diyeceğim.
Dördüncü bölge tabii çok az risk olunca çok düşük.
Gerçi Türkiye'de çok az e, bölge mevcut. E, otuz beş lira. Şimdi bunlar ana fiyatlar. Ancak biz DASK olarak yenilemeyi teşvik etmek için, sürekliliği teşvik etmek için diyoruz ki bir yıl bu fiyatlardan yap, ertesi yıl tekrar yaptırmaya de devam edersen her yıl yüzde yirmi indireceğiz. Yani yüz kırk dört lira yapıyorsunuz. Ertesi yıl gittiğinizde yüzde kırktan, evet.
yirmi sekiz lira inecek.
Şimdi bir de eğer ki
Ama her yıl yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi değil değil mi? Yani beş yıl sonra bedava olmuyor.
her yıl da hayır her yıl yüz yirmi sekiz lira, her yüz yirmi sekiz lira doğru devam ediyor.
Her, her yıl yüzde yirmi, evet.
Ve e, eğer apartmanda oturuyorsanız sitede vesaire sekiz adet konuttan fazla bir arada yaptırırsanız yüzde yirmi daha indirim yapılıyor. Bu hani temin yüz yirmi sekiz lira dediğimiz miktardan.
Yani ikinci yıl yeniliyorsunuz, apartmanda da on daire yeniliyorsunuz, yüzde kırk mı indirim oluyor?
Yaklaşık yüzde kırk oluyor. Apartman indirimini hemen alabilirsiniz.
Ee, öyle mi?
Eğer sekiz tabii tabii yani ikinci yılda bekleme gerek yok.
Ha. Yenilemeye gerek yok.
Hemen yüzde yirmi indirim o zamandan başlıyor.
O zaman buradan yöneticilere de e, dikkatlerini çekelim.
Fiyatlar bunlar.
Belki toplu yaptırmakta fayda var gibi gözüküyor. Yüzde yirmi indirim az değil.
Ee, şimdi bu aslında çok güzel bir konuya değindiniz.
Evet.
Bu olayın ama prim yaptırırken getirisi, ancak bir hasar konusunda kesinlikle apartmanın bütününün poliçe yaptırması çok önemli. Neden? Şimdi on dairemiz var diyelim. beşinin sigortası var, beşinin sigortası yok. Allah göstermesin. Yıkık demeyeyim, ağır bir hasar var.
Evet.
Ciddi bir onarım gerektiriyor. Ne yapacaksınız? Şimdi beş tanesin, beş tane adre, beş tanesini yapacağı belli. DASK'ı arayacaklar.
Evet.
Biz de, biz de diyeceğiz, bakacağız maliyet ne?
Ancak yarısını ya.
Şu kadar, işte yüz bin lira. Daire başına ne geliyor? Şu kadar. Biz o dairenin neyse katılımını öderiz. Hasarı neyse öderiz. Peki diğerleri ne olacak? Mali kaynakları yeterli mi, yetersiz mi vesaire.
O zaman evet.
Dolayısıyla apartman yöneticilerinin e, böyle bir e, takibi yapması kesinlikle çok faydalı.
Peki hemen telefonlara devam edelim. Mehmet Akın İstanbul, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurunuz Mehmet Bey.
Hocam benim sorum, benim evim tapumu alamadım.
Buyurun. Evet.
Fakat devlet benden kira gelir vergisini, emlak vergisini alıyor.
Hı hı.
Tapuyu almamız da şu anda mümkün değil. Mahkemelik olduk. Ben üç kat binamı kiralık sigorta yaptıramıyorum. Benim sorunum bu.
Arsa devlete ait.
Hayır, arsa devlete ait de. Arsanın tarla tapusu var. Fakat devlet...
Size ait mi Mehmet Bey tapu? Arsanın tapusu.
Hayır, bir başkasının üzerine Fakat adamın iki üç tane Haliloğlu Veli olduğundan dolayı devlet bizim şeyimizi reddediyor.
Anladım. İhtilaf var arada, o nedenle tapuyu alamıyor.
İhtilaf var, evet.
Yoksa hazine arazisi üstüne değil.
Değil, değil, hazine arazisi değil.
Peki, e, nasıl yaptırırım diye danışıyorsunuz.
Evet, bizden kira gelir vergisini alıyor devlet. Emlak vergisini de alıyor belediye.
Evet.
Ama sigorta yaptıramıyoruz.
Peki vergimi ödüyorum ama sigortamı yaptıramıyorum diyor ki Mehmet Bey gayet bilinçli bir vatandaşımız.
Evet.
Hani ısrar ediyor yapmak için.
Ee, şimdi burada bu üçüncü telefonu alıyoruz. Hemen üçü de aslında zorunlu deprem sigortasından ziyade tapu sorunuyla ilgili bir e, konuyu konuşuyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Aslında tapu sorunuyla doğru adres tapularla bunu mutlaka çözmeleri gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim burada yine dememiz gereken mutlaka kendinize ait, kendinize ait olması gerekiyor bu tapunun. Diyeceğimiz bizim o.
Yani arsa başkasının üstüneymiş ama devlet, yani hazine arazisi değil ama Mehmet Bey'in de değil.
Şimdi tabii e, bu kadar kısa bir ifadeyle bunu bizim çözmemiz, yani şimdi başkasına ait bir arsayı siz nasıl kullanıyorsunuz, nasıl ev yapıyorsunuz, onun oradaki ilişkiyi bu kadar kısa bir bilgiyle çözüp yorum yapmam mümkün değil.
Anladım. Daha detaylı bilgi lazım. Hmm. Anladım. Hı hı.
Dolayısıyla ama diyeceğimiz mutlaka bu e, arsayı alıp, üstüne alıp, tapusunu alıp yaptırmamız gerekiyor.
Öyle yaptırabilir sigortasını, vergisini ödemeye devam.
Evet.
Sigortayı da tapu sorunu çözülünce öyle gözüküyor.
Tabii oralar bizim konumuz değil yorum yapmak için ama tabii orada da devlette bir hizmet veriyor.
Evet.
Suyudur, elektriğidir vesairedir.
Evet.
Onlar da ayrı.
O, e, peki e, tapu sorununu çözmeniz gerekiyor Mehmet Bey. Peki Uşak Recep Demir, hoş geldiniz Recep Bey.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Buyurunuz. Teşekkürler, sağ olun.
Ee, deprem sigortasının yararına inanan bir kişi olarak e, benim sorum da şöyle olacak. Deprem sigortasının çıktığı günden beri ben deprem sigortamı yaptırıyorum düzenli olarak.
Evet.
E, fakat e, bildiğiniz gibi tatile girildi. E, şu anda bugün bitti, örnek veriyorum benim sigortam. E, yaptırma olanağım da yok. Yani böyle bir tolerans olabilir mi? Yani ben hiç ara vermeden sürekli yaptırdım.
Hmm, çok güzel bir soru. Şimdi tatilde misiniz? Öncelikle yani bugün bitmiş.
Hayır, şu anda resmi daireler kapalı.
E, doğal afet sigortaları bakalım kapalı mı? Onlar çalışıyor olabilirler Recep Bey, bir soralım.
E yani evet.
Recep Bey'in bugün bitmiş.
Hı
E, ne zaman yaptıracağım? Şimdi dokuz günlük de bir tatil var diyor. Bu arada da deprem oldu.
hı.
Ben ne yapacağım diyor.
Ee, aslında biz DASK olarak hiçbir poliçe düzenlemiyoruz.
Hı hı, bu önemli.
DASK'ın çalışanları olarak. Ancak Türkiye'deki sigorta şirketlerinin, tüm sigorta şirketleri, onların acenteleri, yaklaşık on beş bin, on altı bin acente ve tüm hemen hemen tüm banka şubeleri DASK poliçesi yaptırabiliyorlar, yapabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Recep Bey'in yapacağı bugün acentesini araması, Herhangi bir acentesi, kendi acentesini veya acentesini araması, poliçesinin yaptırılmasını istemesi. Acentelerimiz yedi çarpı yirmi dört, yirmi dört saat, tüm sistemimiz üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat açık ve acentelerimiz de her an poliçe kesmeye
Devam ediyor.
devam edebiliyorlar.
Bankalarda da yapılıyor değil mi İsmet Bey?
Daha bankalarda da yapabiliyorlar.
Bankalarda pazartesi günü yarım gün çalışıyor Recep Bey. Yani demek ki pazartesi sabah yaptırabilirsiniz.
Tabii ki onlar mesai saatleri içinde hizmet veriyorlar ama acenteler her, herhangi bir anda e, poliçeyi düzenleyebilirler.
Evet.
Bir sakıncası yok.
Yani üç yüz altmış beş gün acentenize ulaştığınız sürece üç yüz altmış beş gün yenilenebiliyor.
Üç, bizim sistemimiz DASK olarak üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat açık olarak e, duruyor. Poliçe kesebiliyorlar acentelerimiz.
Peki orada ikinci bir sorusu vardı Recep Bey'in. Hani ben hep düzenli yaptırdım on yıl. İki gün geç yaptırdım, deprem oldu. Bir bana bir hani e, imtiyazınız oluyor mu gibi bir şey sordu ama.
Şimdi e, bunlar çok hassas konular. Bunlar, bu sonuçta yapılan poliçe bir sözleşme ve süresi var.
Evet, bir yıllık.
Diğer, diğer tüm sözleşmeler gibi mutlaka bu konuya hassasiyet göstermemiz lazım. Ve poliçeyi yenilemek için son günü beklememize de gerek yok. Gidin bir haftadan önce talimatınızı verin.
Hı hı.
Poliçenizi yeniletin.
Bir de sohbetlerimizde anlatıyorsunuz.
Devam edin.
Siz şu anda galiba poliçesi bitenlere de uyarma ya da hani yenileyin diye bir çalışmalarınız var zannediyorum, değil mi?
Evet.
Öyle bir şeyden bahsetmiştiniz.
Ee, bir
Biz çünkü unutkan bir toplumuz. Türk, yani son dakika hep yaparız bazı şeyleri. O nedenle böyle hatırlatmalar iyi olabilir diye düşünüyorum ben.
o, biz S M S gönderiyorduk zaten.
Hı hı.
Zaten ee, çok uzun zamandır e, poliçenin bitimini hatırlattığımız bir e, hizmetimiz vardı. Ancak e, son yıllardaki çalışmalara baktık ki ya poliçe süresi bitiyor, aynı beyefendininki gibi.
Evet.
Ee, ve çok yaptırmamış insanlar var ve dedik ki bir, e, bir üç bin kişiyi aradık, bir küçük bir çalışma yaptık, yapalım bakalım dedik. Ya insanlar poliçeleri yok, biliyorlar mı, haber, haberleri yok ve gördük ki çoğunun haberinin olmadığını gördük ve bir call center altyapısı kurduk ve poliçemiz, poliçesi biten vatandaşlarımızı, poliçesi bitip yenilenmemiş olan vatandaşlarımızı aramaya başladık.
Evet, atlanmıştır.
Ne yapıyoruz? Arıyoruz. Poliçeniz bitti biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Yenilemek ister misiniz? Evet. Acentinize yönlendirelim mi banka şubenize? Evet derlerse biz yönlendiriyoruz ya da kendi, ben kendim gideceğim diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yenilemek isteyenleri acentesinin de irtibatını kuruyoruz. Banka şubesiyle irtibatı kuruyoruz ve yeni, poliçeyi yenilemelerini talep istiyoruz.
E daha ne yapacaksınız?
Daha evet.
Poliçeyi yeniliyorlar sonra tabii. <laughs> Peki Antalya Ayşe Aslan, hoş geldiniz Ayşe Hanım. Ayşe Hanım.
Alo. İyi günler efendim.
E, televizyonunuzun sesini kısarsanız Ayşe Hanım daha rahat konuşabiliriz. Buyurun.
Tamam canım, tamam.
Buyurunuz. Sorunuzu alayım.
Alo.
Buyurun, duyuyorum ben sizi Ayşe Hanım. Buyurun.
Ha, iyi günler diliyorum.
İyi gün.
Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Ee, İsmet Bey'e çok önemli soracağım bir şey var.
Buyurun.
Benim Konyaaltı'nda deprem bölgesinde dairem var.
Evet.
DASK'ımı yaptırıyordum. Yani on senedir falan hemen hemen yaptırıyordum. Fakat eşim bunun bir sonu yok hanım, nereye kadar yatıracağız diyor. Onun için iki senedir, üç senedir falan yatırmıyorum. Yatıramıyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Eşim diyor ki biz emekli bir insanız. Bu deprem sigortasını ayrıca yatıracağımıza bunu vergilere ekleyerek yıl yıl kesseler acaba daha iyi olmaz mı diyor. Bunu soruyorum hocama ve ben bu yatırmadığım sürece e, bunu cezalı yatıracak mıyım veya tekrar aynı yatıracak mıyım?
Peki. Peki izleyicimizin bir yorumu var. Bizden bunu vergi olarak alın diyorlar. İsmet Bey.
Aslında Ayşe Hanım'ın çok güzel yorumları var. Çok güzel ifadeleri var.
Evet.
Ee, kesinlikle aslında yaptırması gerekiyor. Ve emekliyim diyor. Ben bu parayı nasıl, hani bu parayı ödeme ödüyorum diyor.
Ödeyeyim. Hı hı.
Aslında tam tersine daha yaptırmaları gere- gerekmekte. Niye? Bir hasar oldu. Hep biz yıkılacak, yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız?
Evet.
Böyle bir e, senaryolar düşünüyoruz. Ancak hakikat böyle değil. Orada deprem olacak, evimize çok ağır hasar gelecek ama biz yaşamaya devam edeceğiz.
Evet.
Nasıl, ne yapacağız peki? Ne yapacağız?
Oldu, deprem oldu, evin yarısı yıkıldı.
Hangi kaynaklarla, hangi kaynaklarla biz o evimizi onaracağız ya da yeniden yaptıracağız vesaire. Dolayısıyla bu nedenle mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Ve, e, vergi olarak dahil edilmesi e, o husus hassas bir husus. O zaman sigorta sisteminden çıkmış, tekrar mevcut yapıya dönmüş oluruz. Bir taraftan da evi, şimdi herkes de ev sahibi değil, kimileri de kiracı.
Hı. Evet.
Dolayısıyla kiracıdan da mı bu vergiyi alacağız vesaire. E, vergi çok daha genele gidiyor. E, riskin özelliklerini almıyor göz önüne e, vesaire.
Hı hı.
Bu çok daha modern, çok daha risk bazlı, çok daha hakkaniyet bazlı bir sistem.
Peki iki yıl ödememiş Ayşe Hanım, cezalı mı ödeyeceğim diyor. Var mı öyle bir ceza?
Hiç yok. Ayşe Hanım'a buradan da güzel haber, hiçbir cezası yok. Hemen bugün gidip e, poliçesini yaptırsa bu az önce söylediğimiz rakamlardan, hani e, Antalya iki, üçüncü bölge galiba, e, çok daha düşük e, tutarlar.
Hı hı. Evet.
Hemen yaptırabilir. Burada evet bur, burada şey indirimden faydalanamaz bu yıl.
Yıllık primini ödeyecek. Ceza falan yok.
Tek şey o. yüzde yirmilik.
Eğer e, sürekli yaptırsaydı yüzde yirmi indirimi vardı, o olmayacak.
yüzde yirmi indirim alırdı ama herhangi bir cezası yok.
Peki. İstanbul Kazım Kılıç, hoş geldiniz Kazım Bey.
Günaydın efendim, hoş bulduk.
Günaydın, buyurun.
Hocamıza da hoş geldin diyorum.
Buyurunuz.
Benim bir sorunum var. Bundan önceki e, televizyon programlarında bu e, tapu tahsisle bu DASK sigortanın olduğunu söyleniyordu. Ben de buna istinaden sigortamı yaptırdım altı yedi sene.
Evet.
Ama daha sonra duyduğumda bunun bir e, geçerliliği yoktur. Ben iptal ettirdim. Kasko sigortası da aynı şekilde yaptırmıştım.
Evet.
Biraz evvel İsmail Bey'e söylediğiniz, hocamızın söylediği primlerini geri alabilir diye. Ben geri dönüşteki primlerimi geri alabilir miyim?
Peki. Vazgeçtim, iptal ettim.
Vazgeçmedim zaten, hukuken bir hakkım yokmuş ki. Beni bu şekilde bir kere nasıl kabul ettiler?
Hmm, peki.
Tapu tahsisle.
Peki.
Hı hı.
dört beş yıl ödediniz.
Hayır, altı yedi sekiz yıl ödedim ben.
Öyle mi? sekiz yıl ödediniz.
Tabii.
Hı hı.
Tapu tahsislerimi de kasko sigortamı da yaptım. Kasko sigortamı da şimdi müracaat edeceğim geri almak için.
Peki.
Eğer benim böyle bir hakkım varsa ben neden beni kabul ettiler?
Hemen soralım. Peki, sistemi var Kazım Bey'in.
Evet, şimdi e, aslında olay sigortanın prensiplerine gidiyor her şey.
Hı hı.
E, sigorta bir beyan usulüyle çalışıyor. Dolayısıyla biz e, e, daha önceki programlarımızda şunu diyoruz. Ya biz bir taraftan e, övünüyorduk ya hiçbir belgeye, hiçbir e, prosedüre, hiçbir şeye gerek yok poli, e, poliçe yaptırmak için. Gidip de işte beyan usulüyle vesaireyle yaptırabilirsiniz. Dolayısıyla bu sistem sigortanın e, ana unsurlarından biri, beyan usulü.
Hı hı. Sizin beyanınıza göre yapılıyor poliçe.
Dolayısıyla biz evet, evet. Ha, sizin beyanınıza rağmen ya böyle yapılıyorsa poliçe, hani e, yapılmaması gereken yerde o farklı bir konu.
Hı hı.
Ama biz her iki durumda da iki yıla, iki yıllık zaman aşımını göz önüne alarak, iki yıla dönük olarak prim iadelerini gerçekleştiriyoruz.
İki yıl öncesine e, ne yapacak Kazım Bey?
E, kadar. Sadece sadece
E, acentes